C H P'li eski vekil İlhan Cihaner bir açıklama yaptı. C H P'deki tartışma, değişim tartışmaları devam ederken e, kurultayda Kılıçdaroğlu'na aday olacağım ifadesini kullandı. Önemli tespitleri var bu seçimlere ilişkin. Milliyetçi, muhafazakar bir kesime kaydığını söyler C H P'nin. Önce bundan başlamak isterim. Neler söylersiniz? Bir ittifakla seçime girildi, bir ittifak oluşturuldu. Tabii ki içinde eski A K P'li isimler de var. E, C H P'nin çizgisinden sapması diye bir durum söz konusu mu, yoksa sadece ittifaklar için yapılmış bir durum mu bu?
Elbette C H P'nin çizgisinden sapması söz konusu. Belki o anlamda İlhan Cihaner'le herhangi bir ideolojik yakınlık içerisinde değilim. Ama İlhan Cihaner'in söylediklerinde yanlış yok fakat eksikler var. İlhan Cihaner keşke şunu da söylemeliydi. C H P bir muhafazakarlaşma, C H P bir sağcılaşma süreci içinde ama aynı zamanda C H P bir liberalleşme süreci içinde de. Bu bence İlhan Cihaner'in atladığı bir şey. Belki İlhan Cihaner'in hani liberal sol kesimlerle olan yakınlığından kaynaklanan kasıtlı bir ihmal olabilir. Onu bilemem. Çünkü Sayın Cihaner'le öyle bir tanışıklığımız, hukukumuz yok. Ama C H P Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanlığında yeni C H P oldu. Sonra da fazlasıyla sağa savruldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifak bileşenleri İyi Parti'ye cömertçe İyi Parti varlık gösterebilsin diye on beş milletvekilini yollaması. Devamında işte kabaca kırk kadar milletvekilini, otuz sekiz otuz dokuz tanesini Gelecek, Demokrat, Saadet ve Deva partilerine cömertçe yollaması ki o elbette Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu partilerin desteğini alabilmesi için de yapılmış bir hamle. Onun böylesi bir politik tercihe dayandığını da altını çizelim. Yani sadece C H P'nin sağa savrulmasıyla, muhafazakarlaşmasıyla alakalı değil. C H P'nin genel başkanının masadan Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edilebilmesi için özellikle İyi Partileri Akşener'e karşı öyle bir sayısal, öyle bir matematik desteğe de ihtiyacı var. Ama elbette bu C H P'deki sağa savrulma bunlardan ibaret değil. İlhan Cihaner benim sevgili arkadaşım, meslektaşım. Aynı zamanda da yüksek lisans öğrencim olan İsmail Saymaz'a isim vermemiş. Kendince haklı olabilir Sayın Cihaner ama e şimdi bu partide Mehmet Bekaroğlu'ndan tutunuz değil mi? Bir sürü isim geldi. Siyasal İslamcı gelenekten geldi, ülkücü sağdan geldi, merkez sağdan geldi, liberal sağdan geldi.
Şu vurgusu çok önemliydi.
Şimdi o zaman
Bugün parlamentoda dedi İlhan Cihaner İsmail Saymaz'a. E, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi en gerici Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu dedi.
Hı hı. Keza mesela İlhan Cihaner keşke şunu da söylemeliydi. C H P listelerinden, C H P Genel Merkez yönetiminden gelen bir isim İzmir'de mesela Yüksel Taşkın, Kemalizm ırkçılıktır diye makalesi olan bir bilim insanımız. Yüksel Taşkın'ı ben de tanırım. Marmara Üniversitesi kökenli bir bilim insanıdır kendisi. Acaba İlhan Cihaner bu konuda ne düşünüyor? Keza düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyeti kuran parti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük devrimci önderimizin partisi. Mazlum milletlerin ışığı olmuş, dünyada anti-emperyalist bir savaş vermiş, savaş koşullarında, muharebe meydanlarında kurulmuş. İlk kongresi parti tüzüğü gereği Sivas Kongresi olan, hangi Sivas Kongresi? Manda ve himaye hayır denilen Sivas Kongresi olan Cumhuriyet Halk Partisi milliyetçilikten o denli uzaklaşmış ki şimdi milliyetçi görünebilmek için birkaç yıllık geçmişi olan bir Zafer Partisi'yle yakınlaşma süreci içerisinde. Ha ben Ümit Özdağ tanırım. Merhabamız da vardır. Ortak derleme kitaplarda birlikte çıkarılan kitaplarda makalelerimiz de yer almaktadır. Birkaç sempozyumda birlikte de olmuşuzdur. Bu ayrı bir şeydir. Kastettiğim o değil. Ama devlet kuran partinin altı okundan beri bir tanesi milliyetçilik oku olan bir siyasal partinin herhalde başka siyasal partilerden alacağı milliyetçilik dersi olmasa gerektir. Ve Zafer Partisi'nin gençlik kollarına yöneticilik yapmış bir isim şimdi C H P Genel Başkanı'nın başdanışmanı. Peki şimdi sıradan yurttaşlar, C H P'ye oy veren seçmenlerimiz haklı olarak sormayacaklar mı? Bu nasıl bir acaba politik yelpaze ki Zafer Partisi de orada, dışarıdan destekleyen H D P de orada. Mehmet Bekaroğlu da orada, Sezgin Tanrıkulu da orada. Milli Görüş'ten gelenler de var. Eski adıyla Ö D P, sonraki adıyla Sol Parti'den gelenler de var. Şimdi yine hiç uzaklara gitmeyelim. C H P'de genel başkanlık yarışına soyunan siyasetçilere bir kitap ismi önerelim. Eski bir C H P'li bakanın, çok seçkin bir siyaset bilimcimizin, hocaların hocası olarak anılan bir mülkiyelinin ve bir Cumhuriyet Devrimi şehidinin kitabı bu. Ahmet Talat Kışlalı, Siyaset Bilimi. Muhtemelen hiçbir genel başkan adayı bu kitabı okumamışlardır. En azından okusalar bu kadar zayıf, bu kadar cılız laflar etmezlerdi düşünüyorum. Ahmet Talat Kışlalı hocamız, seçkin siyaset bilimcimiz, büyük Atatürkçümüz, bir Cumhuriyet Devrimi şehidimiz hep şunu yazar kitabında ve gazetedeki Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşesinde. Der ki, yazar ki, siyasette kararlılık, tutarlılık ve inandırıcılık çok önemlidir. Siyasette tutarlılık ve kararlılık beraberinde inandırıcılığı getirir. İnandırıcılık da beraberinde büyümeyi getirir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni de değil, iki bin on yılıyla başlayan Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığıyla başlayan süreçle de değil. Öncesinde de dikkat ederseniz farklı kesimlere, farklı seçmen öbeklerine açılma yönünde adımları vardı. Deniz Baykal'ın da vardı.
Deniz Baykal'la bir müddet koltuğu değiştirmiş olan bizim meslek büyüğümüz, kıza bizim meslektaşımızdır Aslı Hanım, Altan Öymen'in de vardı.
Peki fark ne Sayın Doster?
Değil mi Serap Hanım?
Neden bu kadar eleştiri almadılar?
Öncesinde Erdal İnönü'nün de vardı. Öncesinde Erdal İnönü'nün de vardı.
Peki fark nedir?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin efsanevi genel başkanlarına baktığımızda bir kurucu büyük önder var değil mi? Gazi Mustafa Kemal Paşa, Atatürk. Sonra kurucu babalardan biri olan İsmet Paşa var. Sonra da İsmet Paşa bir kurultayda yenen, adı bir dönemler dağlara taşlara kara olan Kıbrıs Fatihi diye yazılan Bülent Ecevit var. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen A B D emperyalizmi destekli darbesi sonrasında kapatılan ve yıllar sonra doksanların başında açılan, arada Halkçı Parti, S H P deneyimleri, gelgitler, SODEP vesaire, o günden bu yana C H P yapısal sorunlarını aşamadı. Yani C H P'nin bir ideolojik berraklık, bir politik tutarlılık, bir kavramsal bilinç üçlemesinde çok ciddi sorunları var. Ve ne zamanki C H P'de yeni C H P lafları ortaya çıkıyor, C H P'nin daha da sağa kaydığını görüyoruz. Ne zamanki C H P'de değişim lakırdıları öne çıkıyor, bunun içinin doldurulmadığını, C H P'nin daha da liberalleştiğini görüyoruz. Bütün bu liberal isimler Kılıçdaroğlu'nun da çevresinde var. Kılıçdaroğlu'na karşı adaylığını açıklayan isimlerin, son olarak İlhan Cihaner dahil, tamamının da çevresinde var. Yani değişimden neyi anlıyorlar? Daha mı liberal bir C H P, daha mı toplumcu bir C H P? Daha bir Atlantikçi, Avrupa Birlikçi bir C H P mi? Daha bir anti-emperyalist C H P mi? Yüzünü emekçilere daha çok dönen bir C H P mi? İş dünyasına mavi boncuk dağıtan bir C H P mi? Sendikalarla kol kola yürümek isteyen bir C H P mi? İş insanı örgütleriyle kol kola yürümek isteyen bir C H P mi? Emeğin, eşitliğin, aydınlanmanın, laikliğin, anti-emperyalizmin altını çizen bir C H P mi? Deniz Baykal'ın da kullandığı, Kılıçdaroğlu'nun da kullandığı, İngiliz İşçi Partisi'nin sloganından ilhamla, eskiler mülhem derler Serap Hanım, bilirsiniz ben bir Attila İlhan talebesiyim. Severim o anlamda Osmanlıcayı. Mülhem, dünyada yeni sol, Türkiye'de yeni C H P diye içi boş, doldurulması da mümkün olmayan sloganlara hapsolmuş bir C H P mi? Etnik kimliğe, mezhepsel aidiyetlere büyük önem veren